Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gel. İlk sizi bırakayım. Böyle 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 böyle. Yere. Hadi. Gelin bakalım siz de. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah kaza bela. Arkadaşlar o çarşılı taklacı gördün mü? O çarşılı harbiden takla atıyor. Böyle bir şey olamaz. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Bilmiyorum siz daha önce karşılaştınız mı? Gerçekten bu konu hakkındaki fikirlerinize ihtiyacım var. Neden takla atıyor bu kuş? Abi Mardin değil. Bildiğimiz çarşılı. Aslan parçam. Benim kızım. Yumurta mı var? Bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Yok, yumurta da yok. Ne hayırdır? Ne diye oturuyorsun? He? Yok, yumurta yok da. Öyle oturuyor sanki yine yumurtlayacakmış gibi bir havası var. Sanki yine yumurtlayacak gibi bir havası var. Gel bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Kara nakışlı yavru büyürse uçabilir ha. Uçma ihtimali var onun. Hadi oğlum hadi. Hadi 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 bekleme yapmayın hadi. Hadi geç. Gider. Evet Spi. Vallahi. Jo, Johnny ne durumda? Johnny, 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 Johnny unuttum zaten. Gelin size. Çık. Çık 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 çık. Güzel bir eşleşme yaptım arkadaşlar. Bu videoda onu sizlere göstereceğim. Çok güzel bir eşleşme yaptım. Ondan yavru almam lazımdı. Yoğun da bir istek vardı. Yavru al yavru al gibisinden. Ben de hemen onu çite attım. Bu videoda onlarla buluşacağız. Yani aslında iki çit, eşleme yaptım. Bir tanesi burada. Bu iki eşek sıpasını eşleme yaptım. Çok güzel bir eşleme oldu. Cidden ben bunların eşlemelerini çok beğendim. Gel benim güzel kızım. Hadi in. Bismillah, bismillah, bismillah. Tamam da bir şey olmaz. Bir şey olmaz, ben temizleyeceğim de. Burada bir şey var mı? Yok. Yavru ne durumda? Yavru yüzde doksan ölür. Bunlar yok abi. Aynalı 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 deyip durdunuz. Aynalı bakamıyor arkadaşlar. Şaka maka bir yana aynalı bu konuda zayıf. Yaşlı abi. Kuş yaşlı. Kuş yaşlı abi. Hepimiz görüyoruz. Çık oradan oğlum. Çık oradan. Bir durun. Bir sakin olun. Ulan var ya. Kara şimşeğin yeri ne kadar belli oluyor ya. Vallahi. Abi çok istiyordu adam. Vermeseydim o kuş ölürdü. Bak yüzde doksan vermeseydim o kuş ölüyordu. Çok yaşadım bunu. Bunu çok yaşadım. İsteyip de vermedim. Hep böyle öldüler. Göz kalıyor abi. Bu kuşlarda öyle bir sıkıntı var. Vermediğin zaman göz kalıyor kardeşim. Ne oluyor? Ondan sonra ölüyor. Ondan sonra Sezgin üzül. Ondan sonra Sezgin üzül. Öyle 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 alamadım.
Ondan sonra Sezgin üzül. Ya Allah bismillah. Allah utandırmasın. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Aslan parçalarım yemeğini yiyor arkadaşlar. Şimdi kimleri eşledim? Onları da aralarına bırakacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir eşleşme yaptım gerçekten. Şöyle göstereyim. beş T L almış olduğum güvercinle dişi kırmızı nakışlıyı çite attım. Bir tane kırmızı nakışlı dişiyi zaten şeye atmıştım. Ee, küçük enişteye vermiştim. İkinci kırmızı nakışlı dişiyi de e, çite attım arkadaşlar. Buna verdim. Bu beş T L'ye almış olduğum şarabiye verdim. Ee, güzel bir eşleşme yaptığımı düşünüyorum gerçekten. Altlarından güzel kuşlar çıkabilir. Kırmızı nakışlı da çıkabilir. Şarabi de çıkabilir. Her an her şey olabilir. Güzel bir şarabi gerçekten. Ben çok beğendim onu. on numarada bir teklif geldi. O tekliften sonra hemen eşe atmam gerekiyordu. Boşta bırakmamam lazımdı kuşu. Bu yüzden baktım kırmızı nakışlı dişi de bölüğün arasında boşta duruyor. Dedim hemen eşleyeyim. En azından bir zararımız olmaz. Olacak şey de kar olur. Aldık hemen kuşu çite attık. Ee, zaten dişi çok kızgındı. Ee, kırmızı nakışlı. Baya bir kızgındı. Erkek de kızgındı. Sürekli içeride ötüp duruyordu. Bak görüyor musunuz? Al. Bak burada da ötmeye başlıyor. Güzel bir erkek arkadaşlar. Bu kuş boşta bırakılmazdı. Gerçekten boşta bırakılmazdı. Yüksektir de. Yani değerlendirmem gerekiyordu. Böyle bir şey yaptım. Pişman mıyım? Kesinlikle pişman değilim. Bak e, şu an eminim ki kümeste de bir liderlik moduna girecektir bu kuş. Bak İstanbullular da çit olmuş arkadaşlar. Onlar bak erkek İstanbullu meydan okuyacak şu an, dişisine e, kur yapıyor çünkü. Güzel bir erkek gerçekten. Çok güzel bir erkek. Bunlar da yüzde doksan yavaş yavaş eş olmaya başlıyorlar. Yapmış olduğum çitler gerçekten hoşuma gidiyor. İşe yarar, altlarından güzel yavrular çıkar. Böyle bir bir bunlarda düzgün yaptım. Bunları İstanbul'u İstanbullu'ya vurdum. Ama e, dediğim gibi postaları kalemliyle mülümansın bir e, karışımını yapmak istedim böyle. Eminim ki alttan hem kalemli atabilir hem mülümans atabilir. Ayrıyeten alttan çıkacak mülümans yüzde doksan beyaz kuyrukta çıkabilir. Kalemli de beyaz kuyruk olduğundan dolayı oradan kuyruğunu tamamlar diye düşünüyorum.
Böyle gerçekten güzel postalar girecek. Öyle gözüküyor. Ayrıyeten İstanbul'un altından çıkacak yavrular aynı şekilde e, bölükle buluşacak. E, beş onun altında bir tane şeyimiz var. Hatta gidelim bir bakalım yavrunun durumuna. Keşke ben o yavruyu da beş onun altına verseydim arkadaşlar. Ben çok pişman oldum biliyor musun? Gerçekten çok pişman oldum. Bak. Beş gayet bir dakika gençler, bir dakika, bir dakika. Beş o yavruya bakıyor. Beşo'yla eski aynalının eşi. Eski aynalı olacaktı abi. Emir geldi yüzde doksan. Aynı eski aynalı olacaktı abi. Eski aynalının yerini tutamadı bu yeni aynalı. Gerçekten yerini tutamadı. Eksiklik yaşadık orada. Yok abi bakamıyorlar yani. Ben şimdi ne yapayım arkadaşlar? Bu, bu sefer de aynı şeyi yaparsa. Ama yavru yumurta alacağım. Yumurtayı başkasına kaydıracağım. Aynalının yüzde doksan aynalıyı gönderirim. Güllüyü belki göndermem ama aynalıyı gönderirim arkadaşlar. Durum tamamen onu gösteriyor. Yalnız sözüm vardı size, bir çift yumurta aldıktan sonra bunu yapacağım. O yumurtayı da başka kuşlara kaydıracağım.
O niye orada?
Kim?
Tamam.
Hangi şamı? Ben bilmiyorum ya. Gidiyor oturuyor sürekli folla. Ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Bak arkadaşlar kuş baya bir kızgın. Gerçekten baya bir kızgın. Sürekli hareket halinde. Fazla sürmez. Kırmızı nakışlıyla yumurtlamaları fazla sürmez. Değil mi? He?
Onunla kırmızı nakışlı eşedik değil mi?
Tabii çok güzel bir eşleşme yaptık. Bu arada Johnny de yavaş yavaş kendini toparladı gibi görünüyor. Yemi.
Ya Johnny önünü kapatınca öyle oluyor Johnny.
Abi ön kapatınca herhalde otomatikmen bir nefes almama sıkıntı yaşıyorlar. Ee, ama abi kıştır. Ne yapabiliriz? Yalnız şöyle bir şey yapabilirim.
Demek ki orası sıcak zaten.
Şöyle bir şey yap. Abi demek ki sıcak.
Demek sıcak.
Ama şöyle bir şey yapabiliriz Emir. Şimdi önünü kapattığımız zaman şu mesafede mesela. Şu mesafede bak. Şu mesafede böyle şu kadar mesafede arkadaşlar. Bir çizgi atarız. Boşluk en azından nefes almalarını sağlar. O boşluk.
Yanları kapat gitti zaten. Buydu yani.
He?
Yanları kapat gitti.
Ola dadı daha yeni gelir. Mart'tır. Da, Mart çok sıkıntılı Emir. Bak görüyor musun?
Mart'ta değiliz yo.
Bak gitti e, şeye.
Mart'ta değiliz.
Bak şu an e, Şubat'tayız. Bak bak bak. Emir şuyla kırmızı şunu bir tut. Şu kırmızı nakışlı dişiyi de bir al. Dur, kanadına zarar vermeyeyim. Şu kırmızı nakışlı bir dişiyi de al. İkisini bir yan yana koyalım. Ha şu. Bu dişidir. Dişi bu. Onu da al. Yan yana bir al bakalım ikisini. Nasıl gözüküyorlar ikisi? Gerçekten güzel bir eşleşme yaptım. Biraz düşündüm, düşündüm, düşündüm. Sonra iyi bir şey çıkar kanaatine vardım. Ve ikisini birbirine çit ettim. Bence on numara bir eşleşme oldu.
İnşallah on numara yavrular alırız. Şunu bir detaylı bir şekilde bir gösterelim ya. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar.
Tüm her şeyini göstereyim mi?
Göster abi.
Ayaklar. Bu kadar uzunluk.
Uzun abi. Ayaklar uzun.
Dur, dur oğlum. Kuyruklar. Şu hariç bütün hepsi beyaz.
Benim kafa yapısı çok hoşuma gitti.
Dur hepsini göstereyim.
Kafa yapısı gerçekten çok hoşuma gitti. Filolarda bu kafa yapıyı yakalamak imkansız gibi bir şey.
Yok be, bundan büyük de var.
Kafa yapısı çok iyi Emir. Bak kafa yapısına dikkat et. Kafa yapısı çok iyi abi ya. Şurası çok hoşuma gitti biliyor musun?
Ha.
Burun kısmı böyle çıkıntı.
Şeye benziyor ya.
He? Değişik görünüyor, anladın? Orijinal ama kuş.
Orijinal demem.
He?
Tam değil.
Vallahi tam orijinal olmasa bile, tam orijinal olmasa bile biliyorsun dün çok güzel bir teklif yaptılar ona. iki bin beş yüz lira teklif yaptılar, ben vermedim. He.
Ama sana diyeyim bir şey diyeyim mi?
He.
Ya büyük ben baba al da. Baba belli ya, şarabi.
Şey var ya, ee, sen söyle.
Ne?
Ee, o kanatlarında böyle sarımsı bir çizgi oluyor ya. Bunların bir yükseği var kanatlarında böyle çiz, sarımsı çizgi oluyor. Bak birbirine girdiler İstanbul eli. Bak. Çok serseri. Bak liderlik, liderlik modunda bir kuş. Bu kuş sıkıntı yaratabilir. Neyse sen kal. Bu kuş ortama sıkıntı yarata, yaratacak belli. Aynalı dediğim gibi arkadaşlar. Aynalı bir çift yumurta aldığım dakika aynalıyı gönderiyor. Bilginiz olsun. Harbiden gönderiyor. Daha güzel bir aynalı getirebilir. Daha iyi, daha kaliteli bir aynalı.
Ya kar aynalı değil ya.
He? Abi mavi de olabilir. Mavi de olabilir.
Ama bir çift. Bir çift.
Bir çift.
Böyle ayrı ayrı değil, bir çift.
Aynen bir çift. Aynen bir çift. Bir çift mavi aynalı olabilir ya da kara aynalı. Kara aynalı bulamazsak da mavi aynalı koyarım abi.
Kar aynalı zor da.
Gö, gö daha güzel abi.
Gö, göz stabil bir şey.
He?
Gö alınır. Gö bulursun.
Tabii. Bak. Bak yine birbirlerine girdiler. Yine birbirlerine girdiler. Git yavruna yavruna. Oğlum git yavruna. Nedir senin bu serseriliğin ya? Bu da abi. Yavru var da yavruya bakmadı dedi. Ne yumurtaya bakıyor ne yavruya bakıyor. Böyle bir sıkıntı yaratıyor bize.
O yan tarafı da kapat. Birazdan oraya da girecekler.
He?
O yan tarafa da girecekler.
Burada kim var? Bak, onun dişisi girmiş. Bindere bin vaktin varmış. Tek başıma.
Hmm.
Onları çıkartacaksın. Mesela içeriden de kara güllü gitmesi lazım.
Karagüllü'yü de göndereceğim. Daha, daha iyi, daha güzel, daha kaliteli kuşlar.
Bakın bu kuşu göndermemizin sebebi bunda cidden mesela bir kuşa baktığında adı üstünde güllü.
Bak mesela bunun sarının gülü çok güzel.
Güllü.
Sarının gülü çok iyi arkadaşlar. Güzel bir güllü. Onun sadece üst şapkası da olsaydı daha güzel olurdu.
Güllü abi. Üç şapkası var ki.
Üst, şu şurası var ya, kafasının ortasında olması lazım.
Şurada.
Bir tane kafasının önünde, bir tane kafasının ortasında, bir de yanaklar.
Bir de yanaklar.
Anladın? Yanaklar biraz daha uzun olsa daha güzel olurdu. Bir de kaf.
Tamam işte dört nokta var da.
Heh, dört nokta olması lazım.
Normalde şu an dört nokta var ama burası birleşmiş.
Şu an üç nokta. Üç nokta.
Birleşmiş.
Üç nokta. Üst, üstte yok işte, anladın? Sıkıntı orada.
Burada mı?
He, üstte yok. Neyse arkadaşlar.
Şeyde vardı o kırmızıda.
He, he, o kırmızı da vardı, doğru söylüyorsun.
O kırmızı, o kırmızı var ya.
O tamdı, orijinaldi, güzel bir kırmızıydı. He. Onu e, Fatih'te yakalamışlardı. Ben mesaj attım. Sonra vazgeçtim, almadım işte. Neyse arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.